Merhaba. Türkiye'de altına yatırım yapıyorsanız, birikiminiz varsa şöyle bir durup dinlemeniz gereken çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Çünkü altın alım satımına dair bildiğimiz, alıştığımız her şey kökünden değişmek üzere. Yakında başlayacak yeni bir dönem var ve bu en küçük gram altından en büyük külçeye kadar herkesi, hepimizi etkileyecek. Gelin şimdi bu büyük dönüşümün detaylarına bakalım ve sizin için ne anlama geldiğini birlikte anlayalım. O meşhur yastık altı kavramı belki de tarihe karışıyor. Yıllardır süregelen altın biriktirme alışkanlıklarımız artık bildiğimiz gibi olmayacak. Peki biz bu yeni döneme gerçekten ne kadar hazırız? Ve işte en temel, en çarpıcı değişiklik bu. Artık bir kuyumcuya gidip cebinizdeki nakit parayla altın alamayacaksınız ya da altın satıp karşılığını nakit olarak alamayacaksınız. Evet, yanlış duymadınız, altında nakit devri resmen kapanıyor. Bakın, bu yeni sistemin iki tane temel ayağı var. İkincisi, her bir altına özel bir kimlik gibi işlev görecek olan takip sistemi, yani bandrol. İkincisi de nakit parayı tamamen oyunun dışına iten bankacılık zorunluluğu. Bu ikisi bir araya geldiğinde ne oluyor? Altının her bir hareketi, her bir işlemi artık kayıt altına alınmış oluyor. Peki nedir bu bandrol? Şöyle düşünün, her altının artık bir kimlik kartı, bir parmak izi olacak. Darphane tarafından verilecek bu özel mühür sayesinde o altının nerede üretildiği, kimden kime satıldığı, yani tüm yolculuğu resmi olarak takip edilebilecek. Bir gramlık altın için de geçerli bu, bir kiloluk külçe için de. Değişimi en basit haliyle özetlemek gerekirse durum şu. Eskiden cebimizdeki nakitle kuyumcuya gider, altını alır çıkardık. Şimdi ise para banka hesabınızdan havale veya E F T ile ya da kredi kartıyla kuyumcuya gidecek. Aynı şekilde altın sattığınızda da kuyumcu size parayı elden veremeyecek, doğrudan sizin banka hesabınıza yatıracak. Aradaki nakit akışı tamamen ortadan kalkıyor. Peki durup dururken neden böyle köklü bir değişikliğe gidiliyor? Bu sistemin arkasındaki asıl motivasyon ne? Cevap aslında sistemin kendi adında gizli. Sistemin resmi adı Kıymetli Metal Takip Sistemi, kısaca K M T S. Amaç da tam olarak bu. Altının ekonomi içindeki her bir adımını takip edilebilir, şeffaf ve denetlenebilir bir hale getirmek. Devletin bu sistemle ulaşmak istediği iki tane çok büyük hedefi var. Birincisi, yıllardır süregelen o devasa kayıt dışı altın ticaretini ekonominin içine dahil etmek ve vergilendirmek. İkincisi ve belki daha da önemlisi, altının yasa dışı para aklama aracı olarak kullanılmasının önüne geçmek. Yani tüm finansal akışı denetim altına almak. Şimdi gelelim en can alıcı, en pratik kısma. Teoriyi bir kenara bırakalım. Bir vatandaş olarak kuyumcunun kapısından içeri girdiğinizde sizi tam olarak ne bekliyor? Gelin süreci adım adım birlikte görelim.
Diyelim ki elinizdeki altınları bozdurmaya karar verdiniz. Kuyumcuya gittiniz. Kuyumcu altınınızı alacak ama size nakit ödeme yapamayacak. Bunun yerine sizin adınıza resmi bir fatura kesecek ve altının bedelini doğrudan sizin banka hesabınıza yatırmak zorunda kalacak. Elden para almak yok. Altın almak istediğinizde de süreç tam tersi şekilde işleyecek. Yine nakit ödeme yapamayacaksınız. Ödemeyi ya banka havalesiyle kuyumcunun hesabına göndereceksiniz ya da kredi kartı kullanacaksınız. Para kuyumcunun hesabına geçtikten sonra o da size altınınızı ve tabii ki resmi faturanızı verecek. Yani işin özü şu, artık her bir altın işlemi bir banka dekontu ve bir fatura ile belgelenmek zorunda. Kayıtsız, kimsenin bilmediği, takip edilemeyen işlem dönemi tamamen bitiyor. Peki tamam, kurallar bunlar, anladık. Ama bu teorik bilgilerin bizim günlük hayatımıza, birikimlerimize, büyük planlarımıza etkisi ne olacak? İşte asıl önemli soru bu. Hadi gelin, hepimizin başına gelebilecek bir durumu düşünelim. Yıllardır biriktirdiğiniz altınları bir ev ya da araba almak gibi büyük bir hayaliniz için bozdurmaya karar verdiniz. İşte asıl sınav tam da bu noktada başlıyor. Bakın, Mücevher İhracatçıları Birliği Başkanı Burak Yakın'ın bu sözü durumu harika bir şekilde özetliyor. Artık bankaya yüklü bir parayla gittiğinizde banka size kaçınılmaz olarak o soruyu soracak. Bu paranın kaynağı ne? Mesela, diyelim ki iki milyon liralık altın bozdurdunuz ve kuyumcu bu parayı hesabınıza yatırdı. Veya siz bu parayı başka bir işlem için kullanmak istediniz. Eskiden bu belki sıradan bir işlemken yeni dönemde her şey değişiyor. O paranın yasal bir kaynaktan geldiğini kanıtlamak zorunda kalacaksınız. Elinizde kuyumcudan aldığınız o resmi fatura varsa, bakın ben bu parayı altın satarak elde ettim, işte belgesi bu diyebileceksiniz. Aynı şekilde bir ev sattıysanız tapuyu, araba sattıysanız ruhsatı göstermeniz gerekecek. Eğer paranın kaynağını belgeleyemezseniz bankalar bu parayı kabul etmeyebilir. Ve bütün bu sürecin bağlandığı son nokta, yani en tepedeki denetleyici kurum, Mali Suçları Araştırma Kurulu, yani MASAK. Hatırlarsanız hedeflerden biri kara parayla mücadeleydi. İşte MASAK tam da bu noktada devreye giriyor ve artık yapılan her bir şüpheli işlem doğrudan MASAK'ın radarına girecek. Peki, bu hayatımızı bu kadar derinden etkileyecek olan büyük değişim ne zaman kapımızı çalacak? Hazırlanmak için ne kadar vaktimiz var? Planlanan takvime göre sistemin Nisan iki bin yirmi altıdan itibaren kademeli olarak hayata geçirilmesi bekleniyor. Yani bu bir gecede aniden olmayacak, süreç yavaş yavaş başlayacak ve zamanla tüm ülkeye yayılacak ama hazırlıklı olmakta fayda var. Bu bölümümüzü tamamlarken akıllardaki en büyük soruyu size bırakıyorum. Yüzyıllardır bizim kültürümüzde en güvenli liman olan, kayıt dışı ekonominin belki de en önemli parçası olan yastık altı altının rolü, bu yeni denetim sistemiyle nasıl bir dönüşüm geçirecek? Bu sanırım hep birlikte yaşayıp göreceğimiz süreç olacak.